Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kırkıncı bölümden SeyFer'den muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Görüntüleri aktarmak için sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Birbirinden harika muhteşem Seyfer sahneleri izleyeceğiz arkadaşlar. Hem tartışmalı hem aşk dolu anları sizlere aktaracağız. Yalı Çapkını ile ilgili özeti kanalımda paylaştım. Kimler Yalı Çapkını'nın özetini izlemediyse kanalıma girip özet durumunu izleyebilir arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlar yine gelecek. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saate yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım. Kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Dizi Haberleri.